Hafslutum ver höstar
Kalkan duvarı oluştur.
Viljur geinar mönnum eiðisgráður of svíra harðmelgóttum heiðan kjötnu blóði rótna vestfúreg og fler en ek víðri sper monstrannar mar sær mitt og far grúfgeik og fljót víðísa brot ljóð merðar hljót minns knörr.
Evet, bugün arkadaşlar Nether'a yolculuğumuz başlıyor. Güzel bir yolculuk olması dileğiyle N D N G ailesine de güzel güvenceler diliyoruz. Ta yakma şerefini ver bakayım bana.
Tacım verir misin şeyimi?
Şimdi bak Nether'ı yakıyoruz. Gelin buraya.
Hadi bismillah.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Abi.
Abi nasıl geçilmiyor ya? Hani ya? Allah Allah.
İnşallah deni bak hemen çıkmayın. Şeyin içinde dolu. Lavın ihtimali içinde doğma ihtimalimiz var.
Beyler shift dur shift. Shift dur shift.
Ha niye gitmiyoruz? Ha teker teker gidebiliyoruz. Durun. Şimdi git sen nereden?
Dur enişte.
Arazi yükleniyorum.
Oğlum beynim ağrıdı.
Oha lavın direkt bak yanında şey olduk.
Şu rukumla.
Rukumları beleş ruh. Rukumu beleştir. Alın arkadaşlar.
Oha ışık taşları falan var. Oha nedir? Ha Nether'ın sesini de duyun.
Bu arada Ghast'ın cinsiyeti kızmış arkadaşlar.
Geldi gaz.
Bu bilgiyi de hiçbir yerden göremem.
Aha. Aha şurada lan gaz. Vuruyorum.
Vur vur, ben de gördüm.
Çok yukarıda.
Geliyor hop.
Bir tane vurdum galiba.
Ben vururum ya, sakin olsun.
Bravo Erdem.
Oha baya gidiyor. Ben tahmin edemedim mesafesini.
Oğlum içinden mi geçiyor bunun?
Yo.
Ya yok, çok zor.
Ay içinden
Hayır.
Çok yukarıda.
geçiyor. Oha vurdum.
Kızdırınca galiba şey oluyor.
Öldürdüm.
Hayır.
<laughs> Diye öldü amına.
<laughs>
Oğlum bütün şeyi kaplıyor ekran ya, kalkanı. Erdem kaç? Ta kaç?
Işık tozu aldım.
Salak ölüyor.
Ölüyorum. Göz göze göre ölüyorum.
Ta nasıl düştün lava?
Lava bir
Siz nereden gittiniz beyler?
Gel Erdem gel.
köşesinin ucundan dokun.
Bak. Görebiliyor musun şu an? Ha oradan git. Aynen gel gel.
Tamam.
Ha devam edelim oradan. Allah kahretsin burada.
Bekle, çekil Ali. Ali. Bak köşesine bile yan geçmeyin yani.
Ali geberdi.
Şş, eğilerek
Harbi çok kötü.
dipten dipten gelin bak. Beyler bence hiç buradan geçmeyelim.
Tamam.
Dinleyin beni.
Aynen Ta'nın şeyi var.
Gelin ya, ben yolu yaptım size.
Ta gene düşüyor, şey ölüyor. Devam et Erdem.
Magma bloğu var.
Beyler ben, ben öldüm.
Yemin et.
Öldün mü?
Gel gel arkanızdayız.
Uf, iki buçuk, iki buçuk kalp.
Shift shift shift. Beyler bu arada kıvılcım diye bir şey var artık yani. Bunu bilmiyor muydunuz?
Sekiyor bize, yanıyor mu ya? Yakıyoruz mu?
İşte evet evet.
Ana bunun üstünde eğilince ölmüyor musun?
Oğlum shift dursanıza.
Hayır hayır ölmüyorsun. Direktman yanmıyor. Zamanla ölüyorsun.
Aa benim dur şunu geçeyim. Shift'ten çekmeyin elinize ha. Aman diyeyim aga.
Aynen. Direkt sola doğru çıkartalım bizi, dur. Tamam gelin gelin. Güzel yer.
Siz neredesiniz lan?
Gelin gelin gelin. Beyler bak buralarda bir yerde kesin kale vardır.
Shift.
İnşallah.
Ben görüyor gibiyim ama.
Ya her yer kale gibi ya. Bu arada Erdem oyunun akıcılığı düzeldi. İlk girince çok kastı senin de değil mi?
Tamam tamam sıkıntı yok.
İlk girince aşırı kastı ya. O ne? Of, şuraya dikkat edin.
Oo, şuraya çok dikkat et.
Aman agam.
Öyle var ya pezevenk gibi.
Önden kişi, önden giden kişi bir şey yani düzgün gitsin yani.
Abi kalkanı ben çekeceğim ya. Bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Ha? Gözüm açıldı lan.
Bak şuralar.
Şu beyler yerdeki kuartsları alalım yani, unutmayalım onları.
Ha ışık taşlarını, ışık taşlarını alalım beyler. Gelin ışık taşlarını alalım.
Ben aldım. Bayağı aldım Ali ben. Bakayım.
Erdem zaten bir tanesini.
kırk iki tane ışık tozu var yani.
Uf, ışık taşı çok işe yarayacak. Bunlar da iksir falan da yapılıyor, haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum. Bizim Blaze bulmamız lazım beyler.
İşte tam hmm.
İşte bile içinde kale bulmamız lazım.
Buralarda da kasılmaya geleceğiz. Çok iyi şeyler yapacağız.
Ben ileri doğru gidiyorum, haberiniz olsun.
Çok iyi şeyler.
Beyler la lava yakın durmayın bak.
Hayır Erdem. Beraber takılalım. Beraber takılalım.
Alem lavın var ya ucuna bile değsen yakıyor yani. Çok değişik buranın lavı.
Biliyorum ya.
Yenilendi değil mi? Ama o bir on altıda gerçi.
Beyler buralarda bir şey var, haberiniz olsun. Böyle bir
Sol, sol taraftan gidelim ya.
lavlara dikkat edin. Siz nerede spamsanız lavlar oraya doğru akmaya başlıyor yani.
Sol tarafa gidelim. Biz zaten e, keseriz o bölümü. Gelişi falan keseriz böyle boşuna şey olmasın diye. Devam edelim.
Çok dikkat edin ha. Yanmayın. Burada sönmek de zor.
Aynen bende şey de yok.
Aynen değil mi? Sıcak diye galiba. Erdem takip et, kaybolmayalım.
Tamam tamam. Arkanızdan gel.
Oğlum ben buradan çok korkuyorum abi ya.
Ta burada aman diyeyim hızlı olmalı deneme yani.
Yok lan bir on ikide zaten hızlı yol yapılmıyor.
Aynen.
Abi kale bulmak için bayağı uğraşacağız.
Dur bekle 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 gel.
Bak ona göre ha, siz de nasıl gidiyorsunuz ben de öyle gidiyorum.
Bir de burada fazla acıkıyorsun değil mi?
Başımdan geçin ya. Sanırım bilmiyorum.
Abi dünyanın bütün her yeri lav olması çok kötü bir şey ya.
Korkunç değil mi?
Vallahi korkunç ya. Her yer lav yani. Pink var.
Dikkat et abi şuraya.
Şu an aşırı pink girdi.
Ay evet şu an düzeldi sanırım.
Şu şu Rukum'un oradan gidelim.
Düzeldi.
Gelin.
Abi dibine girmeyin bak. Rukkumu toplayacağız beyler.
Tam toplayacağız. Onu onu video dışı yapacağız.
Biz bir ilk önce.
Şimdi ilk başta Nether gezme.
Aynen öyle.
Biz şu kaleyi bulmak harbi aşırı zor ya.
Ta neredesin sen?
Bazen şans eseri kalenin yanında spawn oluyor.
Bilmiyorum.
Evet evet.
O çok iyi bir şey ya.
Biz belki hiç şey bulamayacağız yani.
Beyler buradan Kumruhundan yol var ha, gelsenize be.
Gel, geldik ta arkasındayız. Aynen öyle gidelim diyorum. Erdem de, Erdem de gelsin.
Gel.
Erdem gel.
Birisinin yaptığı yoldan parkur yapıyorum ama.
Tağını yapıyor. Tağı yapıyor. Ben de. <laughs>
Eyvallah yeğenim.
Önemli değil aslan parçası.
Yavaş yol yap.
Ali sen gitme gerisinden, bekle. Ta gitsin yolunu yapsın öyle git. Bekle.
Ya gel peşinden ya şöyle shift'le. Oha aşağımız lav denizi.
Abinin kaslarına bak gibi Ali.
Şu an var elime şey, yani eğilmeden çekesim var. Çok istiyor canım.
Aynen değil mi? Öyle bir şey olduğunda öyle beni istiyor.
Sikerim. Şu an ben vurasım geliyor ikinize ya. Ya Bedwars alışkanlığı.
Ta devam et daha.
Aman abi.
Allahu Ekber.
Ulan ben gelemem.
<laughs>
<laughs> Ya vallahi.
Daha gelin yukarıdan gidelim. Gel aşağıdan gitme, aşağıdan gitme, gel gel.
Hayır sikerler.
Neredesin daha?
Neredesin lan?
Neredesin ta?
Ya siz neredesiniz asıl?
Ya daha bir gel bir deminki yere. Dur Erdem gelsene be. Şuradan gideceğiz galiba. Oradan çok mantıksız. Gel gel.
Allah belanı versin var ya, şaka diyecektim yani.
Gel gel.
Ali dikkat et.
Gel gel.
Ali nereye gidiyorsun?
Neredesin lan? Tepeye mi çıktın?
Ali, Ali gelsenize, beni görüyor musun? Bak bak.
Neredesin ta?
Ta sen nasıl gidiyorsun?
Lan ha tepede misin sen? Tamam gördüm gördüm ta.
Dedim bak tam. Bak dedim tam şaka yapıyorum dedim. Allah belanı versin karşıma çıktı.
Ta Erdem oradan değil.
Beyler bende blok yok.
Er Erdem orada gel gel sana yol yapacağım gel.
Dur bekle.
Gel Erdem. Dur benim şu an çanklar yüklenmedi kısmı işte.
Ben dedim ama hep sol taraftadır diye.
Of. Ta buraya nasıl geçeceğiz? Erdem buraya çok dikkat et.
Ya gel.
Buraya işte dur.
Skylandia.
Bu işin içinde bir kahpelik olabilir yine.
Aga şu an vallahi var ya, ölsem de gam yemem artık, buldum çünkü.
Dikkat edin. Bravo tabi bugün.
Beyler şimdi Blaze avcılığı yapacağız biraz.
Ama azıcık daha hızlı gidin de Ali.
Ta yavaş ol ya.
Azıcık daha yavaş.
Bak Ali <laughs> bu professional taktikler.
Bravo ta bugün çok iyiydin.
Dur bir.
Aa chest var.
Ne çıktı? Bekle ben de bakayım bir.
Demir at zırhı eğer, altın göğüslük, bir de çakmak.
Tamam. Dur. Bakayım
Aha burada bir tane daha
Onlar
ben de bir.
var.
bize dolu.
Çok iyi. Obsidian obsidian. Beyler buraları full lootlayın.
Her yerde chest var ha.
Nether wart buldum. Nether wartları da toparlayın.
Topla topla.
Bu ne oğlum? Labirent bura amına koyayım.
Blaze'leri bulan, Blaze'leri bulan haber versin.
Abi her yeri. Tamam.
Blaze'ler.
Aşağı iniş yeri olması lazım.
Sadece biz kule bulduk bu arada.
Hayır hayır iniş yeri buldum ben aşağı. Gelin peşimden.
Neredesiniz beyler?
Kazmam yok ki.
Dur. Buna
Ali neredesin?
Sen iniş buldun, buldum ama.
bir aşağıdayım. Orada bak merdivenler var. Gezin.
Nerede ama? Ha buldum.
Oğlum labirent gibi abi. Bak kuleler devam ediyor.
Ulan siz neredesiniz ya?
Çok garip garip yerler var.
Sen sağ taraftan mı devam ettin orada Ali?
Aynen sağ taraftan devam ettim. Bekle bak. Burada yok boş.
Buranın aşağısı da vardır ya.
Vallahi bilmiyorum gel gezelim şöyle. Aa bak ne Erdem ne gel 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 ne
Burada Ali böyle bir yer vardı ha.
Gel.
Nether wartları toparla. Nether wartları toparla.
Neyle alınıyor?
E, elle elle. Chest buldum. De a, elmas at zırhı. Çok iyi.
Beyler inanmayacaksanız üç tane de elmas çıktı.
Diamond mı?
Evet.
Tamam yok. Çıkar ya. Diamond'da bir şey yok.
Bugün yedin ta.
Tepeye çıkalım bir.
Ya,
Erdem gel. Erdem gelsene beraber takılalım biz.
Tam tepe.
Bak Blaze'ler buralarda bir yerde olabilir.
Bekle be Ali. Yemek yiyeyim.
siz neredesiniz ya?
Tamam. İlk girdiğimiz yerdeyiz. Bak şun.
Topla aga topla topla. Beleşidir beleşidir.
Baksana biz şu dağı delebilir miydik? Bak tepeye bak. Bak şurayı delecektik biz, şurayı.
Deleriz Ali.
Şurayı delecektik.
<coughs>
Çok yaşa. Allah aşağı düşüyorum sandım.
Sağ olun.
Gel gel burada bir yer var gel.
Allah size de. Ne oluyor lan?
Gel gel burada bir yer var. Buraya atla gel.
Oğlum gerçek hayatta acıktım ya.
Kırmızı.
Bir şey diyeceğim. Blaze nereden bulacağız harbi biz?
Ali bu girdiğimiz yere geri geldik biliyorsunuz değil mi?
Beyler bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu bunlardan beş tane daha var. Bu normal bir kale beyler.
Dur bak.
Son anda kaçtınız beyler.
Arkadaşlar Blaze'leri bulduk. Blaze'leri bulduk orada bak. Bir şey diyeyim mi? Şu yolu güvence altına alalım bir.
Beyler şuradan gidiyoruz. Yürüyün yürüyün. Yürü buradan. Ta.
Allah kahretsin ölüyorum ölüyorum.
Erdem oradan niye gidelim? Oradan gidelim.
Allah pe...
<laughs> Çık çık.
Atıyorlar, yola atıyorlar beyler. Cover alın.
Bir şey mi? O şey yapmamız lazım bizim.
Kalkan duvarı yapacağız şimdi. Gel Ali.
Oradaki kesin lavı kapatmamız lazım.
Ali ben kalkanlı duvarıyla gidiyorum, arkamdan gelin beyler. Kalkan duvarı yapıyorum, arkamdan gelin.
Tamam dur. Kalkanı giydim.
Viljur geinar mönnum heiðisgráður of sýra harðmelgótt um heiðan kjötnu blóði rótna vestfór egg og fler en ek víðri sper monstrannar mar sær mitt og far grúfgeik og fljót víð ísa brot ljóð. Hafslötum ver hösta, Lýrstin á brím renna, meðan á bjartar brynju, blóði dreifum síðu. Viljur geinar mönnum heiðisgráður of sýra harðmelgótt um heiðan kjötnu blóði.
Oğlum benim babam Legolas'tı da.
Tamam. Oha öldüm.
Kim öl...
Tek yedim.
Ali ne yaptın?
Ali ne yaptın?
Öldüm, tek yedim.
Önüme atladın. Ali önüme atladın.
Erdem nasıl önüne atladım? Bekle.
Vallahi önüme atladın.
Bekle tamam, biz oraya gidip geliyoruz hemen.
Tamam.
Geldik, devam ediyoruz buradan. Erdem'in beni öldürdü. Bir de Erdem yayla okum atabileceğim mi? Açtım. Bu arada buraya şu an bile spawner yapabiliriz kapatıp.
Gel ben. Beyler iki dakika böyle etrafınızı kapatın.
İki dakika gaz geldi. Beyler Blaze'de dört tane, dört tane, dört tane.
Allah belanı.
Ölüyorum. Gittik gittik gittik. Kesin gittik.
Beyler Ali ölme.
Hayır abi ölmeyin.
Tam son anda, son anda.
Allah belanı, ölüyorum ben.
Oha ölüyorum.
Oğlum ölmeyin lan.
Tamam ben kurtuldum.
Ya tamam bir korusam bu, bunları kapatacağız.
Kurtuldum.
Farm farm.
Ali şu an yanımda üç tane Blaze'le V S atıyorum ben, biliyor musun?
Erdem.
Cam, cam fırla, cam fırla.
Oha Katniss G G'yim şu an tam.
Ben öldüm.
Öldüm mü?
Ali dikkat et lan.
Ben öldüm. üç iki tane aynı anda sıkıyorlar.
Sakın.
Beyler şey var mı? Hiç eşyanız olan var mı?
Pink.
Eşyanız olan.
Beyler öldüm ben.
Sakın.
Ne gibi? Ali.
Erdem sen burayı tut.
Ali gitme Ali.
Erdem sen burayı tutman lazım. Ben şu getirmen lazım.
Bakayım bile beyler niye bile çubuğu çıkmadı hiç?
Erdem bende beş tane vardı.
Ha siktir.
Bekle. Bekle bekle.
Oha pink girdi.
Beyler pink çok var ya.
Çok var şu anda. Boku yedik şu anda.
Tamam. Tamam dikkat edin.
Tamam geldi geldi. Oha.
Geldiler Ali.
Oha ölüyorum.
Ali ne yapıyorsunuz?
Abi bu ne? <laughs> Erdem orayı kapat kapat. Evet uzun uğraşlar sonucunda yapmayı başardık.
Evet.
Ya ta şu içeri girip alma şunları. Şimdi zombi
<laughs>
Yavşak.
pigmenlere saldıracağız. Zombi pigmenlere saldıracağız şimdi.
beş. yirmi dört level oldum.
Burayı da gördünüz yani. Şöyle düşünün bakın. Arkaya gidelim hatta.
Arkadaşlar şunu yapacağız diye götümüz çıktı.
Vallahi öyle bak.
Aynen götümüz çıktı.
Bakın şuraya. Şu blaze çubuklarına bak.
Gözümde yaş kurudu.
<laughs> Vallahi öyle ama.
Bir şey kükrüyor amına koyayım burada.
Biz zombi işte gaz zombi pigmenlere saldırdığımız sahneye hemen geçiyorum.
Zombi pigmenler.
Arkadaşlar zombi pigmenlere saldırdık.
Ben vurmam aga.
Sonucunda
<laughs> Büyük bir başarı yaptık arkadaşlar şu an.
nerede? Ha şu aşağıdakileri vurun mesela. Tutturdum. Ama görmüyor ki beni.
Buraya çıkamazlar ki mallara.
Ta buraya nasıl gelecekler zaten? Ne, sen neredekileri vurdun?
Değil mi? Şu aşağıdakilere.
Aşağıda yok ki.
Şuradalardı. Hepsi bir yere toplandı. Ama nereye?
Tepesine motor gel.
<laughs> Beyler hadi gidelim aşağı inelim de o zaman saldıralım bunlara.
Hadi beyler siz bir gidin bakalım bir görelim sizi ya.
Erdem sen de.
Yok yok.
Geliyorlar.
Ama hev hev diyor.
Ta belanı sikmeye geliyorlar, haberin olsun.
Neredeler ama neredeler?
Çıldırdılar.
Görsek. Aha, aha şuradalar abi.
Koordinatını aldınız değil mi oradan?
Aldık aldım ben aldım.
At.
Oha geliyorlar.
Beyler geliyorlar.
Ali Ali yukarıdan geliyor Ali.
Nerede? Oha geldi.
Bana gelmiyorlar yani.
Çık çık. Ta pardon.
Amına koyayım Ali.
Ya aşağı inelim saldıralım direkt.
Bu ne oğlum, bunlar G T A polisleri gibi aynı amına. Dokanınca geliyorlar.
Ta gel gel. Bak ben şuradaki çok olduğunu...
Harbiden G T A polisleri gibi oldu.
Sakin ol bebiş.
Ta bir aşağı... Ta bir yerde kaynıyordu.
Arabayı sürttü.
Allah.
Ali bir yerde kaynıyor da nerede işte?
Beyler aşağı bir bakın isterseniz, ben demedi demiyor.
Ali Ali tiplere bak Ali.
Oha. Gel gel aşağı inin. Daha buraya gel buraya gel.
Ta'ya odakladılar.
Tamam ben kendime doğru çekiyorum Ali, ben kendime doğru çekiyorum bekle.
Oh. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var ta. Ben de atıyorum buradan ta. Bunlar avu diye ses çıkarıyor. Özürlü gibiler <laughs> aynı.
Ebu Ebu diyorlar ama.
<laughs>
Ebu.
<laughs>
Beyler birebir savaşa girelim. Ya Allah.
Aslında zombi pigman farma ne kadar güzel olmaz mı?
O Nether'ın tepesine yapılıyor Erdem.
Hop hepsini çalarım böyle adam olun ha.
Dur ben pardon. Erdem o Nether'ın tepesine yapılıyor.
Pezevenk.
Onun için daha yaşlanacağız.
Siz bu arada nasıl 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 yapıldığını biliyorsunuz mu siz şeyin?
Nereden gidiyoruz beyler? Yolu bilen var mı?
Beyler gelen var mı?
Tamam, Nether yolculuğumuz bu kadar ya.
Beyler gelen var mı?
Yeterli bence.
Allah belanı.
Evet işte ekiple bitirdik bugünlük bölümü de. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. N D N G ailesi hoşça kalın.